Ölümüne sevdim ben. Umudum kaybolmadan, kurtulsaydım bu gamdan, sevdiğim bir kuş gibi giriverseydi camdan, ne geçerim bu candan, ne geçerim sevdamdan. Ölümüne sevdim ben, ölümsüz bir aşk ile. Gölge gibi peşinde dolaştım adım adım, Mecnun oldum çöllerde, deliye çıktı adım. Güzelin sevdasıyla uğruna can adadım. Ölümüne sevdim ben, ölümsüz bir aşk ile. Yaradanım biliyor, varsın kıymet bilmesin. Gönlüme azap versin, yüzüme hiç gülmesin. Ben ölürsem uğruna cenazeme gelmesin. Ölümüne sevdim ben, ölümsüz bir aşk ile. Ölümüne sevdim ben, ölümsüz bir aşk ile.